Merhabalar arkadaşlar, Almanca B bir kelime listesi serimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden bin yedi yüz birinci kelimemizden devam ediyoruz. Klug, zeki, akıllı anlamına geliyor. Das ist ein kluger Hund. Bu akıllı bir köpek. Sein olmak, der Hund, köpek. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar bir kullanımında neye dikkat etmemiz lazımdı? Der ve das artikeli olduğu zaman ein kullanıyorduk. Die artikelinde ise eine kullanıyoruz. Ama araya sıfat girdiği zaman ein'dan sonra arkadaşlar burada artikele göre değişiyor. Mesela der Hund olduğu için der artikelinden sonra, yani artikelinden dolayı klug kelimesinden sonra er takısının geldiğini görüyoruz. Eğer das artikelli bir kelimemiz olsaydı s takısı gelecekti. Onda da ein aynı kalacaktı. Burada da bir kullanımında sıfat geldiği zaman nasıl bir değişiklik oluyor onu da dikkatli bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor. bin yedi yüz ikinci kelimemiz knapp sein. Az olmak, kıt olmak, ucu ucuna yetmek, kıl payı, zar zor olmak çeşitli anlamları var. Mach schnell, die Zeit ist knapp. Çabuk ol, yani burada çabuk yap şeklinde de çevirebiliriz. Zaman az, vakit dar. Burada belirtilen zamanın kısıtlı olması. Machen yapmak, die Zeit zaman, vakit anlamına geliyor. Gramer olarak arkadaşlar machen yapmak fiili cümlemizin başında yer alıyor ama gördüğünüz gibi bir soru cümlesi değil. Ve aynı şekilde de herhangi bir özne görmüyoruz. Burada machen fiilinin arkadaşlar senli kişiye karşı emir yani imperatif durumunda kullanıldığını görüyoruz. Emirde neye dikkat edecektik? Du ve ihr formlarında du ve ihr'yı yazmıyoruz. O formda fiilimizin çekimini yazıyoruz. Ama mesela diyelim ki sizli kişiye karşı bir emir durumu olsaydı bu sefer machen Sie, Sie'yi yazacak şekilde, S'i büyük yazacak şekilde yazmamız gerekirdi. Ama burada emir durumu senli kişiye karşı du kişisi. bin yedi yüz üçüncü kelimemiz knapp, kısıtlı, dar, az, sıkı, kısa, hemen hemen neredeyse. Unser Geld wird knapp, wir müssen sparen. Paramız azalıyor, biriktirmemiz lazım. Yani burada para bitme durumuna geliyor. Das Geld para, werden olmak, sparen tasarruf etmek, biriktirmek. Burada arkadaşlar ilk cümlemizde unser Geld özne durumunda kullanılmış. Geld kelimesinin artikeli das olduğu için unser bizim ifadesi herhangi bir takı almıyor. İkinci kısma baktığımız zaman da müssen modal verbinin kullanıldığını görüyoruz. Modal verblerde neye dikkat edecektik? Eğer fiilimiz varsa cümlenin sonuna gidiyordu. Burada sparen fiili arkadaşlar herhangi bir çekime uğramadan cümlemizin sonunda yer aldı. Die Fahrt war kurz, nur knapp eine Stunde. Yolculuk kısaydı. Hemen hemen bir saatten biraz az, bir saat sürdü. Yani bir saate yakın bir durum var. Die Fahrt, yolculuk, seyahat, sein olmak, die Stunde, saat. İlk cümlemizde sein olmak fiilinin geçmiş zamanda kullanımını görüyoruz. Die Fahrt öznesine göre çekimi war oluyor. Kısaydı da yakalayabiliriz. Eine Stunde'de de E takısının gelmesinin nedeni bir ifadesinden sonra Stunde kelimesinin artikelinin die olması.
bin yedi yüz dördüncü kelimemiz knapp Quadratmeter. Yaklaşık metrekare ama biraz eksik. Die Wohnung hat nur knapp dreißig Quadratmeter. Daire sadece yaklaşık otuz metrekare. Dairenin büyüklüğü ancak neredeyse otuz metrekare. Die Wohnung daire, haben sahip olmak. Burada da arkadaşlar die Wohnung kelimesine dikkat edebiliriz. Ung takısıyla biten kelimelerimiz artikelleri die oluyor. Ve burada özne durumunda kullanılmış. Haben sahip olmak fiilinde öznemize göre çekimi hat oluyor. bin yedi yüz beşinci kelimemiz knapp euro, yaklaşık euro ya da avro şeklinde de çevirebiliriz ama biraz eksik. Der Tisch hat nur knapp fünfzig Euro gekostet. Masanın fiyatı yaklaşık elli avroydu, euroydu, neredeyse elli euro. Der Tisch masa, kosten fiyat olmak. Burada da arkadaşlar kosten fiilinin geçmiş zamanda kullanımını görüyoruz. Yardımcı fiil olarak da haben yardımcı fiilini kullanmamız gerekiyor. bin yedi yüz altıncı kelimemiz die Kneipe, birahane, meyhane, yani bar şeklinde de kullanılabilir. Gehen wir noch in eine Kneipe ein Bier trinken. Bir meyhaneye gidip bir bira içelim mi? Burada bar anlamında da kullanabiliriz. Gehen gitmek, das Bier bira, trinken içmek. Gehen fiilini arkadaşlar kullandığımızda eğer başka fiillerimiz varsa cümlenin sonuna alabiliriz. Mesela ich gehe schwimmen, yüzmeye gidiyorum tarzı, ich gehe einkaufen, alışverişe gidiyorum gibi oradan yakalayabiliriz. Soru yaptığımız zaman yapmamız gereken burada fiilimizi cümlenin başına alıyoruz. Gehen fiili cümlemizin başına alındı. Ve ardından öznemiz gelerek, wir gelerek burada soru cümlesi oluşturuldu. Trinken de burada ikinci fiilimiz olduğu için cümlenin sonuna gitti. Her ne kadar gehen gitmek anlamına gelse de burada bu konsepte arkadaşlar içelim mi gibi bir anlam katıyor. Hani gidiyor muyuz şeklinde düşünmememiz lazım. In proporsiyonun kullanımını görüyoruz. In proporsiyonu yani edatı hem akkusatif hem datifte kullanılabilen bir edat. Bundan dolayı ayırt etmemiz için sorularımızı yöneltiyoruz. Nereye gidiyoruz? Bara gidiyoruz gibi düşünebiliriz. Yani burada bara yönelme durumu var. Meyhaneye yönelme durumu var. Bundan dolayı burada arkadaşlar akkusatif kullanmamız lazım. Die Kneipe, die artikeli akusatifte değişmiyor. Bundan dolayı eine şeklinde yazmamız lazım. Ve trinken fiilinin de ein Bier'e etkisini görüyoruz. Trinken'de akkusatif kullanıyoruz. Bier kelimesinin artikeli das, das artikeli de akusatifte değişmediği için bir artikel değişikliğine gidilmiyor. Yani bir artikel değişikliğine gidilmiyor ve ein burada kalıyor. Yani ein herhangi bir takı almıyor. bin yedi yüz yedinci kelimemiz das Knie, diz. Ich habe mich am Knie verletzt, jetzt kann ich nicht laufen. Dizimden yaralandım, şimdi yürüyemiyorum. Ya da koşamıyorum şeklinde de çevirebilir, çevrilebilir. Sich verletzen yaralanmak, laufen koşmak, yürümek.
Burada arkadaşlar sich verletzen fiilinin geçmiş zamanda kullanımını görüyoruz. Yardımcı fiil olarak haben yardımcı fiilini kullanıyoruz. Ve refleksif dönüşlü bir fiil olduğu için ve cümlemizde öznemiz eş olduğu için burada mich kullanmamız gerekiyor. İkinci kısımda da jetzt cümlenin başına çekildiği için akabinde arkadaşlar modal verb özne şeklinde cümlemize devam ediyoruz. Ve modal verb kullanımından dolayı da laufen fiili cümlemizin sonunda yer alıyor. bin yedi yüz sekseninci kelimemiz der Knochen, kemik. Ich bin hingefallen, jetzt tun mir alle Knochen weh. Yere düştüm, şimdi bütün kemiklerim ağrıyor. Hinfallen yere düşmek, wehtun ağrımak, acımak. İlk cümlemizi incelediğimiz zaman hinfallen fiilinin geçmiş zamanda kullanımını görüyoruz. Burada arkadaşlar geçmiş zamanda kullandığımız zaman dikkat etmemiz gereken yardımcı fiil olarak sein yardımcı fiilini kullanıyoruz. Bundan dolayı da gördüğünüz gibi öznemize göre çekimi bin oldu. İkinci kısma geçtiğimiz zaman da wehtun fiilinin ayrılabilen bir fiil olduğunu unutmayalım. Şimdi ifadesiyle başladıktan sonra weh ayrılan kısmı cümlenin sonuna gidiyor ve kalan kısmı tun kısmını burada alle Knochen'a göre çekimlememiz lazım. Alle Knochen da çoğul olduğu için tun'a göre çekimlendi. Yani tun şeklinde kaldı. Ve Knochen kelimesi çoğulda da kullanıldığında aynı yazılan bir kelime. Der Knödel hamur köftesi. Buna benzer bir kelimeyi geçen hafta incelemiştik. Möchten Sie zum Fleisch Erdäpfel oder Knödel? Knödel bitte. Etin yanına patates mi yoksa Knödel mi istersiniz? Knödel lütfen. Burada çok anlam kayması olmaması için direkt Knödel şeklinde çevirdim. Das Fleisch et, der Erdäpfel patates. Buradaki patates Avusturya ve Güney Almanya'da hani bu ifade kullanılıyor. Örnek cümlemizi gramer açısından incelersek möchten modal verb burada cümlenin başına çekildiği için sonra özne geldiği için bir soru cümlesi oluşturulmuş ve Sie öznesinde S'in büyük yazılması sizli bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. Ve zu edatında arkadaşlar her zaman datif kullanıyoruz. Bundan dolayı Fleisch kelimesinin artikeline bakıyorum. Das. Das artikeli de datifte dem'e dönüştüğü için zu dem kısaltılmışı zum oluyor. bin yedi yüz onuncu kelimemiz der Knopf, düğme. An meiner Jacke fehlt ein Knopf. Ceketimin bir düğmesi eksik. Birebir çevirirsek ceketimde bir düğme eksik. Die Jacke ceket, fehlen eksik bulmak, eksik olmak, bulunmamak. Burada dikkat etmemiz gereken an proporsiyonunu kullandığımız için arkadaşlar bulunma durumu var, yönelme durumu var. Bunu tespit etmemiz lazım. Nerede eksik? Ceketinde bir bulunma durumu var. Bundan dolayı datif kullanmamız lazım. Die Jacke datifte die artikeli D olduğu için meine şeklinde yazıyoruz. Knopf kelimesi de D artikelli bir kelime olduğu için ein'in herhangi bir takı almasına gerek yok.
Son örneğimiz arkadaşlar. Der Fahrstuhl kommt nicht. Sie müssen auf den Knopf drücken. Asansör gelmiyor. Düğmeye basmanız gerekiyor. Zorunluluk. Der Fahrstuhl, asansör, kommen gelmek, drücken basmak. Burada da nicht ile arkadaşlar kommen fiilinin olumsuz yapıldığını görüyoruz. İkinci kısımda ise Sie müssen'den arkadaşlar yakalayabiliriz aslında. Siz kişiye karşı bir konuşma var. Ve burada modal verb kullanımı olduğu için drücken fiili cümlemizin sonuna giriyor. Drücken fiilini de auf ile kullandığımız zaman akusatif kullanmamız lazım. Burada Knopf kelimesinin artikeli der. Der artikeli de akusatifle den'e dönüştüğü için burada den Knopf şeklinde cümlemizde yer aldı. Yani ne demek oluyor? Fiillerde hangi proporsiyonlar, edatlar kullanılıyor onları ezberleyip akabinde de akusatif, datif kullanılması lazım. Bunu da ekstra bilmemiz gerekiyor. Son örneğimizde de videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.